Abi direkt şöyle güzel bir şekilde kardeşim gene buz moduna atıyoruz. Halledeceğiz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Gelenleri gördüğünüz gibi bıçak var. Ben buna bıçak atarım. Bak gel gel benimle gel gel. Adam sen gel lan buraya. Abi biz içeri girdik. Sıkıntı yok kardeşim. Nereye kaçıyorsun? Hasar at hasar. Allah'ım yarabbim güzel. Güzel güzel güzel. Şurayı, şurayı bir alalım. Abi üstte D B S'ler falan var. Bir tane şimdi üst kattalar. Sıkıntı yok. Bunları oynayacağız da kardeşim. Nerede oynasak? Burası boş galiba. Hemen hızlı gideceğim direkt. Şuradan bas abi. Bas kardeşim buraya bas. Aha önümüz var lan. Ananı avradını. Yer yer yer. Valla bir şekilde hayattayız ama. Yanımızı basalım bir. Altın bu arada kalabalık. Oğlum her yer kalabalık da sıkıyorlar ya. Kaç baygın yaptık? İki baygın galiba. İki baygın okey. Bu ikisi gitti. Güzel canlar abi. Oğlum gelin buraya yeter. Harbi yeter. Ne yapıyorsunuz bu? Git kardeşim lobine git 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 beni yorma. Kaçıyor mu? Ölecek ya. Ölecek artık. Hayır. Eskiden orası ipe deriz ipe ipe. Güzel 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 güzel. Harbi bunları darmadağın ettik kardeşim. Ne güzel fight attık lan öyle. Bizon güzel silah ya. Bizon harbi arkadaşlar beğeniyorum silahı. İyiyiz bu arada. Harbi çok güzel bir şekilde vurduk hepsini. E, Bizon güzeldi ama yani şimdi ondan yani arkadaşlar güzel. Şu iki ikiliye geçmemiz lazım. Bunları bunları seviyorum. Artık üste gidebiliriz. Çanı daha çalmadılar galiba. Bilmiyorum çaldılar mı hatırlamıyorum ama.
Bir gideceğim artık. Haydi bismillah. Bas baba bas bas baba bas kardeşim. Bu arada arkadaşlar tam şu anda like'ları da atabilirsiniz. Yapma yapma, hayır hayır hayır. Adam yokmuş burada Allah'tan. Gidip bir loot edelim, belki Groza çıkar, belki M G çıkar, güzel olur. Yok ya galiba. Ne oluyor lan? O ses ne lan? O ne lan öyle? Kırıldı lan, bir şeyler oldu ama. Ne var burada? Abi bu kadar kötü loot olamaz. Bu kadar kötü bir loot olamaz yani. Daha kötüsü varsa arkadaşlar gelin söyleyin. Vallahi gelin söyleyin. Oğlum niye bu kadar kötü loot verdi lan? Ne yaptım ki? Bot galiba. Bu ne? Ses ne? Ha, buz atıyorlar. Sizin kafanızı öldüreyim ben. Bir de bomba atayım da görün siz buzu. Gel buraya gel. Sen gör buzu bakayım. Yedim bu bombayı. Ha tamam, sen de al şunu. Sonra geleyim. Sana bir tane molotof atayım. Bunu atayım şuradan. Hayır. Güzel hasar yedik. Ona ne var? Allah'ım ya Rabbim. Ya bir de arkadaşlarını tutmamışlar. Lan gidip arkadaşınızı tutsanız ha. Bir oynayacağınız oyunu öldüreyim ben. Aa böyle bir kötü oynayış yok. Halledeceğiz arkadaşlar. Maymun bak bak bu maymunluktur ha, maymun. Yemin ederim var ya sıkıntılı ya. Ben dedim solda kulübenin arkasında arkadaşını tutuyordur. Sağ duvara geçeyim. İki kişi orada beklemişler ya. Toplamda bunlar üçmüş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tekrar devam edelim. Halledeceğiz bunları. Ha gördüm. Ula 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 kalabalıklar bir de. Oğlum fark etmiş lan o beni. Bunlar bayağı kalabalık lan. Abi bu kalabalık bunlar. Bir de bir loot lazım, ufak bir loot olsa bile, bir silah pompalı falan. Ne ya, eskiden pompalı çıkmıyor muydu ya şu Pochinki'de?
Yat lan aşağı. Ya pusarak nereye kadar be kardeşim? Nereye kadar be pusarak? Tamam son bir. Baba bunları darmadağın ettik ha. Son bir, umarım bomba yemem. Oo kalabalık. Ona kim sıktı lan? O ne yapıyor lan orada? O ne yapıyor abi orada öyle? Gelmiş pusmuş buraya. Buraya biraz uzaklaşmam lazım. Adamların lootları bayağı iyi. Bekle gidip bir yere kalacağım. Hatta ya da burayı bir salayım yeter. Gerçekten burayı bir salayım. Güzel fight attık zaten. Gelme. Oha. Nasıl attın o sar bana? Lan o kilodan arsam var ya. Bekle şuradan bir yeleğimi alayım.
Ben burada duramam, alan dışı bile. Sal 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 sal, kaç buraya. Ana ne avradını dur. H S attı, nasıl attı lan H S'yi? Hayır hayır hayır. Oğlum nasıl bir sıkış lan bu? Elim ayağım titriyor vallahi var ya. Bu ne oğlum öyle ya? Bana bir kaskım kalmadı, ben oynamam daha oraya. Dur dur biraz kaçalım var. Bir sıkıntılı zaten atabildiğimiz kadar. Ha ne yapacağız abi, daha ne yapacağım? Lan bir takım vurduk, iki takım vurduk, yeter. Yeter artık bize, yeter yani. Dur bir girek cam basak ya. Yok galiba burada adam yoktur inşallah. Aha. Oo en az iki. Lan yat lan aşağı. E, gelmişler lootlamışlar kardeşim. Gidin buradan, gidin uzaklaşın. Anana vardın dur. Dur abi dur. Dur abi şaka yaptım dur. Vallahi durun dur. Lan durun lan. Anana avradını. Bot sen ne alaka be oğlum? Kaç. Kaç. Öldük. Vallahi geliyorlar. Yemin ederim geliyorlar abi. Aha orası da dolu. Tam ortalık karıştı. Abinize gelin, abinize, abinize. Yatın lan aşağıya. Oğlum siz kime rushlıyorsunuz kime? Bir spreye kardeşim. Eskiden olsa ipe dizeriz değil. Şu an dizeriz kardeşim. Hiç sıkıntı yok. Benzinlik de doluydu bu arada. Şu an benzinlikte eğer izliyorsa var ya. Abi diyordur bu ne yaptı böyle? Harbi şaşırmıştır. Ben olsam mesela bir araba geçti, bir tane daha arkasından gidiyor. Ben korkarım. Biraz bir sisleyelim burayı. Bunlara bir dans gider ama ya. Bunlara bir dans gider abi. Polis dansını yapalım. Ha! Acil ambulans. Ta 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 ta. Aynen öyle. Tamam güzel. Bir tanesi sattık. Haydi bismillah. Umarım açıkta kalmam. Açıktan gidiyoruz ama umarım açıktan kalmam. Bir saniye. Nerede bu millet? Bunları bir lootlasam. Buz var mı buz? Buz var kardeşim. Ver şunu bir. Orası doluyor zaten biliyorum.
Nereden sıkıyorsun? Nereden sıktığını çözemedim. Üstte. Üstte o değil mi? Yahu sen harbi işsizsin ya. Girip oraya bir de tek tek atıyor. Nasıl bir şey? Kaç seviyeli bu maymunluk? Maymune maymune. Harbi maç var ya, güzel fightlar attık ha. Abi daha ne olsun? Attığımız fightlar böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Aha. Öleceğim artık. Ya ölmedi ya. Bir saniye gideceğim oraya, hızlı gitmem lazım. Bunlar da dört kişi. Bu ne oğlum, herkes dörtlü böyle. Bunu direkt ezmem lazım. Hayır. Gelme kardeşim, bir dur, anlaşabiliriz. Gerek yok. Ha ha. Lan dur, sağda var, sağda var, sağda var. Sağda var ya. Ya sen sen adam değilsin var ya, senin oynayışını öldüreyim ben. Sabahtan beri sağ dedim. Oo, üsttekini öldüreyim ben ya. Bir de dörtlüymüş bunlar. Abi maçın gittiği yere bak ya. Allah aşkına ya. İki K D. Oğlum kayada oldu, üstü olduğunu gördüm. Kötü bir durum. Gerçekten kötü bir durum arkadaşlar. O kiti bassam solu vuracağım. Sonra geleceğim bunu vuracağım. Sonrası artık işte ne olursa son. Kaç kalıyor lan onu vurursam bakayım. beş oluyor. Dördünü vurdu. iki adam kalıyormuş. Bir bunların amca bu, bu kalıyormuş. Bir, bir tane de bundan sonra kalıyormuş. Arkadaşlar harbi yapacak bir şey yok. İyi denedim. Güzel maçtı. Gerçekten çok güzel, güzel maçtı. Kardeşim ikinci maça geçmeden önce arkadaşlar bir like atıp bir de abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir de kardeşim biliyorsunuz dokuzda yayın açıyorum TikTok'ta Sasuke Live hesabımda. Şu an zaten ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Artık kardeşim win'i almaya geçelim. Rahat olun. Yani win'e çok yaklaşmıştım ama ikinci maç alacağım arkadaşlar. Sizlere sözüm olsun, rahat olun kardeşim. Sizlere en iyisini sunmaya çalışacağım. Let's go kardeşim. Tamam, direkt şöyle güzel bir şekilde kardeşim. Gene One Man Squad bir şekilde arkadaşlar. Atlayalım, halleri yaz, hiç sıkıntı yok. Direkt kardeşim taktiksel bir şekilde şu ikinci kata bir atlayayım ben. Abi gelen çok var gene. Harbiden gelen çok var. Haydi bismillah.
Tamam bir saniye. Irk adam var. Vallahi ilk şu lootları yapmam lazım. Aşağıdan lan bunlar. Ben niye bulamadım bunları? Ha vallahi aşağıda. Abi böyle bir kaçma şeklim var. Bekle. Tam yandı o. Tamam çok güzel. Molotoflara bak, molotoflara var ya, burayı darmadağın etti. Sen yan bir. Lan dur. Tamam okey. Ama artık ilerleyebiliriz. Üst taraf çok fena dolu. Ama üstü oynamam yüksek ihtimal, bir saniye. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Abi şuradan bir ilerleyelim. Kardeşim bize bir müsaade bulun. Ama burası dolu. Vallahi burası dolu. Arka taraf boş galiba. Buradan vururuz. Bunlar kaç kişi? Oğlum bir ses ver be oğlum. Arkadaşım bayılmış. Allah'ım yarabbim korktum vallahi ya. Beni nasıl pusuyorlar ya. Baba bunlar kill derisi. Tamam doktoru bayıldık. Bir tane molotof giderim oraya. Atabildik mi bilmiyorum ama güzel bir şey. Ne yapıyoruz bunlara ya? Yeleğim de yok. Yelek var orada, okey. Şimdi tepe tarafı dolu. Buraya hızlı hızlı oynayalım arkadaşlar. Artık yeter harbi yeter. Orada fena bekledik. Aynen yeter kardeşim. Bize artık yaşama yok. Üst katta galiba. Şöyle direkt şöyle hızlı oynayalım bir. Bombası kendisine ne? Bomba atacağım oraya.
Haydi gidersin şu bombaya. Haydi oğlum. Buradaki bombalardan birisi ölmesi lazım. Oo, burası fena kalabalık. Oo, nane yedik. Yat lan aşağı yat. bir vs dört K. bir vs dört K kardeşim. Kolay kolay kolay, hiç sıkıntı yok. Abi şöyle hızlı hızlı oynayacağım ya. Güzel güzel fighter geçti bu arada ama bunları da güzel vurduk. Yani dört üç olduklarını bilmiyorum. Ben dedim üç iki falanlardır ama dört yani fark etmedi kardeşim. Hiç sıkıntı yok. Lan dur abi. Tamam güzel. Nerede bunlar? Diğer kilim nerede? Son bir tane kill kaldı galiba. Baygın olan ama gerisi artık üst taraflarda. Oraya da oynayacağız şimdi zaten. Haydi go. Gidelim artık üste gidelim arkadaşlar. Zamanı geldi. Gördüm onu gördüm onu gördüm onu. Ne yapıyorsun sen orada? Ha bu bot. Bu burada bekliyor tek kişi galiba. Tamam. Buna nasıl bir şey yapabilir? Bende şey yok mu ya? Roket atar, gel buraya kardeşim. Bu roket gibi değişik bir şey buluyor bu. Şunu bir alalım. Son iki adam kaldı kardeşim. Bunları da vurduk mu? Hızlı direkt yükselmem lazım. Tamam. Tamam güzel. Umarım arkadaşı bir yerde pusmuyordur bunun. Dikkatli olalım. Son bir zaten. Son bir. Son bir. Buradan sıktı. Oyuncu mu lan bu? Oyuncu bu arada. Yo bu yüzde yüz. Oyuncudur ya. Bombaya gitmeyeyim lan. on üç kill almışım. Şunu bir atayım. Hadi. Tamam bitti. Bitti kardeşim. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hızlı bir devam edelim. Şuradan hop. Sonra şunu atladık. Sonra böyle loot'umuzu alalım buradan bir. yüz param varmış. Oha. İşaret fişeği çekelim. Çekelim çekelim. İşaret fişeği vakti geldi artık. Şunu çektim direkt. Ben gidiyorum. İyi günler size. Kaykayımız var zaten. Bu arkadaşlar kaykayla. Lan dur, yanlışlıkla işaret fişeğini atıyordum. Aa, kar topunu attım değil mi? Dur ne yapıyorsun? O olay bir tık kötü oldu ya. Kar topu gerçekten arkadaşlar işe yarıyor. Aha. Vallahi adamları bulduk sonunda.
Abo. Oğlum durun lan. Burada farklı bir takım var. Bir saniye bir saniye dur oğlum dur oğlum. Araba bir kalkmadı be kardeşim ya. Bu sen nasıl bir şeysin? Bekle bir saniye bunları halledeceğiz. Bir tane bomba buraya. Ne yapıyorsunuz ya? Bir basmam lazım. Bastım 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 bastım. Yat lan aşağı. Çok iyi. Hayır bunlar vurmam güzel oldu. Çok taktik oynadık kardeşim. Böyle kaçar gibi yapıp adamları rushlamasını sağladım. Çünkü adamların pozisyonu bayağı iyiydi. Ha vallahi dolu lan. Ula kalabalık. Kaç kişi lan bunlar? Tamam bunları vurduk. Kardeşim siz burada ne yapıyorsunuz ya böyle? Allah aşkına bunlar ne yapıyor ya burada böyle? Allah'tan o M G'li ezdik yoksa sıkıntılıydı. Ezmesem vururduk vururduk. Hayırdır lan? Allah Allah bize boş sandılar ha. M dörde çöksek mi ya artık? M dördü alalım. M dört severiz. Aha. Ay dur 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 dur. Baba bunlar.
Bunlar bayağı kalabalıkmış lan. Biri A M R ile sıktı, ona dikkat etmem lazım. Üst taraftaki. Ha gördüm seni, bekle. Arkasına güveniyor bu. Pozisyonum çok kötü abi. Pikleyecek yeri yok. Bak A M R'si varmış bunun. Vallahi gidiyorduk. Yemin ederim gideceğiz. Tam gördüm. Halen daha A M R ile pikliyor. Yat lan aşağı yat. Lan sen sen A M R'ne A V M vururum A V M. Bunlar şey arkadaşlar. İntikam almak istiyordu yüksek ihtimal benden. Çünkü maç başında bir vs dört attıklarım var ya, bunlardı. Yani alırsınız, aynen alırsınız. Bu var ya harbi fena. Ya bir arka sıkıyor bir burası sıkıyordu, kafam karıştı. O yüzden hasar yedim. Yoksa o hasarı bile böyle yemezdim yani. Yani bir vs bir kalmıştı zaten. Mesela bu pusun neyin inadı mesela. Arabayla dolaşıyorum, sık oğlum artık. Aa gördüm seni bak. Sen ne kadar pis bir şeysin ya. Yani git lan labine git. Böyle bir şey yok abi ya. Pusuyorsa ya kardeşim. Ben buraları dolaşmadım, dolaştım. Sesi de buradan almıştım ama pusmuş abi. Nereye pustuysa. Bunu bir alalım kardeşim. Dansımızı edelim arkadaşlar. Gerçekten güzel bir maçtı. Arkadaşlar dur. Arkadaşlar videomuzun maçımızın sonuna geldik. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Dediğim gibi like atıp abone olabilirsiniz. Eğer kardeşim yok diyorsanız ben daha da maç izlemek istiyorum. Saat dokuzda arkadaşlar her gün e, yayın açıyorum. Katılmak istiyorsanız arkadaşlar şu an zaten ekranda TikTok yayın hesabımı görüyorsunuz arkadaşlar. dokuzda dediğim gibi yayındayım. Gelmek istiyorsanız kardeşim gelebilirsiniz. O zaman fazla tutmayın kardeşim. Diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.